Fujifilm Türkiye'den herkese merhaba, ben Evren.
Ben Oğuz.
Evet, bugün Fuji'nin efsane lenslerinden bir tanesi olan 50 mm 1.0 lensi inceleyeceğiz. Bir ön bakış yapacağız. Şimdi genel itibariyle bu 50 mm 1.0 bayağı yankı uyandırdı dünyada, değil mi?
Evet. Evet.
Özellikle bu tarz diyaframlara hasta olan insanların aklında hem soru işareti oldu. Çünkü kolay değil böyle bir lensi yapmak, hem aynı zamanda heyecanlandırdı. Mesela bizim daha önceden bir lensimiz daha vardı, böyle imza lensi gibi. Hangisiydi o?
200 mm f2 diyaframda.
Evet. Nasıldı o da?
O da inanılmaz bir lensti yani bokeh vesaire anlamında.
<laughs> Ya roket atar gibi bir lensti ama müthiş.
Evet.
Hani hem f2 hem 200 mm çok süper bir fokus mekanizması, AF mekanizması vardı ve bizim makinelerle de çok iyi iletişimde olduğundan dolayı çok keyifli fotoğraflar çekebiliyordunuz. Tabii birazcık büyüktü.
Tabii.
Tabii ki neden? 200 mm'de f2 olduğu için. Şimdi buraya gelirsek yine aynı şeyden bahsedebiliriz. Bu da 50 mm 1.0.
Evet.
F1 aslına bakarsanız gerçekten zor bir şey lenslerde yapabilmek için. Neden? Fiziki yapı birazcık zorlanıyor bu durumlarda. Çünkü gerçekten çok büyük miktarda bir ışık gitmesi gerekiyor sensöre ve bu sadece diyaframını ne kadar düşük yaptığınız ya da ne kadar hızlı bir lens yaptığınızla alakalı değil, kullandığınız o komponentlerle de alakalı oluyor, değil mi?
Tabii, tabii.
Onun biraz daha zaten ileride değiniriz. Şimdi genel olarak 50 mm'nin full frame karşılığı 77 mm civarına geliyor. Bu da, değil mi? Müthiş bir portre lens.
Aynen.
Yani bir de keyifli tabii açı itibariyle çok yaklaşmak zorunda kalmıyorsunuz konuya.
Tabii.
Hem karşıdaki hem sizin için ideal olacak bir mesafeyi aranıza koyuyor. Ebatları da aslında 1.0 lensin çok büyük değil. Yani APS-C sistem olmasının avantajından bahsediyoruz.
Değil.
Evet, hani birazcık kallavi bir lens tabii ki.
Evet, evet.
Ama takribi böyle 845 gram ağırlığında ve 87-103 mm ebadında bir lensten bahsediyoruz. Güncel model olan T4'ün üzerinde de şöyle gösterirsek.
Zaten abi aslında şöyle. Şimdi bütün diyaframlarda lens yapmak mümkün. Mümkün değil değil.
Hı hı.
Ama bu işin bir de ergonomik kısmı var.
Evet.
Aslına bakarsanız. O yüzden ergonomi kısmının içinde kalarak yapabileceğiniz en maksimum lenslerden biri herhalde.
Evet, yani tabii ki şey de var.
1.0.
Bir de dünyada aynasız makinenin içinde 1.0 olan tek lens bu.
Evet.
Muhtemelen gelecektir tabii ki rakipleri nihayetinde ama 1.0'da tabii otofokus mekanizmasını isabetli yapmak da çok önemli. Ona değiniriz. Lensimiz bir diyaframla 16 diyafram arasında 25 adımda değişkenlik gösterebilmekte.
Evet.
En açık diyaframımız 1, en kısık diyaframımız da 16 olmakta.
Lensin biraz da optik yapısına bakalım. Optik yapısında da şöyle 9 grupta 12 element var. İçinde bir asferik, 2 de ED eleman var.
Hı hı.
Burada da asferiğin bir avantajı işte hem daha keskin bir görüntü almamızı sağlıyor. Hem de o işte chromatic aberration dediğimiz problemden kurtarmış oluyor bizi.
Hı hı.
Böyle güzel artıları var. Asferik elemanlar genelde çok fazla görülmez. Özellikle diğer markalarda ama Fuji neredeyse bütün lenslerini böyle bol bol koymaya çalışıyor mümkün olduğunca.
Evet, en alt segmentte bile en azından bir tane asferik eleman bulunuyor.
Evet.
Şeyden bahsetsene bu arada, ben en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi şu ön grup.
Ön grup, evet. Çok ilginç bir ön grubu var. Zaten detay görüntülerde de görürsünüz. İlk defa, yani benim karşılaştığım ilk defa bu.
Evet.
Lensin ön kısmı içe bombe. Genelde hep dışa bombe görürüz lenslerde. Bu iç bükey bir ön optik eleman kullanmışlar. Garip bir tasarım.
Yani bunu herhalde yapmalarının nedeni daha fazla ışığı sensöre doğru göndermek olabilir.
Olabilir, olabilir. Daha fazla ışık toplaması için yapılmış olabilir.
Çünkü zaten APS-C'nin belirli bir çapı var. Hani o çapın üzerine çıkamayacağı için muhtemelen belki daha fazla ışık göndererek diyaframı birde tuttuğumuz zaman sensörün daha çok ışıklanmasına fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Olabilir, evet.
Ama görünüşü de çok güzel. Yani çok yakışıklı duruyor.
Tabii. Yani evet, onu görünce böyle bir <laughs> premium lens hissiyatı oluşuyor insanda. Yani ilk defa böyle bir lens olması. Bunun dışında da minimum netleme mesafesi 70 santim ki bir portre lensi için gayet ideal bir değer. Çünkü bu bir işte makro lens değil sonuçta.
Hı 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 hı.
0.08 gibi bir büyütme oranı var. Gene çok şey bir büyütme oranı değil, makro değil sonuçta lens.
Hı hı. Hı hı.
Genel olarak bu şekilde optik performansı.
Hı hı.
Ön filtre çapına gelirsek 77 mm. Yani çok rahat bir şekilde filtre bulabilirsiniz bu lens için.
Hı hı.
Çok sık kullanılan bir çap.
Filtrelerden aslında yeri gelmişken şey bahsedelim. İnsanlar hani genelde videolarda aslında anlatıyoruz. Filtre çapından bahsediyoruz. Bununla alakalı video da yaptık. İnsanlar neden lenslerine filtre alması gerekiyor? Ondan bir bahsetsene tekrar.
Neden? Çünkü şöyle, birinci önceliğimiz özellikle bizim gibi ülkelerde işte değerli lensler alıyoruz ve yüksek miktarlar ödüyoruz genelde.
Hı hı.
Lenslerimizi korumamız gerekiyor o sebeple. Değerli lensler olduğu için. Birinci sebep bu. Lensimizi korumak.
Hı hı.
Özellikle UV filtrelerle lensimizi koruruz.
Çünkü yani ön grup, hani ön grubun başına bir şey gelirse yüksek bir maliyeti var.
Aynen.
Ama o görece ucuz bir maliyeti olan bir filtreyi almak lensimizin hayatını kurtaracaktır diye düşünüyorum.
Tabii, tabii. Yani şey olabilir tabii, ucuz bir lens kullanıyorsunuzdur. Ben bunu da çok umursamıyorum diyebilirsiniz.
Hı.
Ama değerli bir lens kullanıyorsunuz, 51-0, 56-1.2 gibi filtre kullanmanızı tavsiye ederiz tabii.
Okey, süper. 56.1 dedin, onunla da bir karşılaştır bakalım nasılmış.
Evet, 56-1.2 ile de biraz boyut olarak karşılaştıralım istersen abi. Şu şekilde, yani bunu bir avucumun içinde böyle tutabiliyorken bunda biraz daha rahat, böyle avucumun içinde kaybolacak neredeyse ama bu daha bir işte nasıl diyeyim bir termos gibi oluyor.
<laughs> El bombası.
Aynen, el bombası ya da termos gibi olabiliyor tutuşu.
<laughs> Evet, 56.1.2 de bizim.
Starbucks bardağı gibi böyle elimde.
<laughs> Doğru doğru, aynen. Yani 56 bile bizim 3 aşağı 5 yukarı büyük lenslerimizden bir tanesi.
Tabii Prime'lara göre büyük bir lens yine 56 milimde.
Hı hı.
Bu da epeyce büyük. Şöyle yan yana koyarsak şu şekilde görebilirsiniz zaten. Tabii burada şöyle bir şey de var. Yani burada diyaframın F1 şeklinde tutulması için optiklerin tabii büyütülmesi gerekiyor.
Hı hı hı.
Yani bu keyfi bir büyütme değil lensteki, tamamen bu performansı verebilmesi için yapılan bir büyütme. O yüzden gayet doğal bir şey yani.
Birazcık AF sisteminden bahsedelim. Şimdi genel olarak dünyada dedik ya hani hem F1 civarında olup hem aynı zamanda otofokusa sahip olan tek lensti aynasızlarda.
Tek lens.
Tabii bunu yapmak gerçekten zor. Neden zor? 56-1.2'yi hepimiz kullanıyoruz.
Evet.
Ve 1.2 diyaframda aslında netlerken, örneğin burnu netlersek sığ alan derinliği o kadar daralıyor ki 1.2 diyaframda böyle yanaklardan falan netsizlik başlıyor, değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi öyle olunca tabii bazen bu amacımız da olabilir. Ama amacımız değilse eğer fotoğrafın kötü çıkmasına sebep olacak şeylerden bir tanesi.
Bunu da doğru AF ile, doğru ve kararlı AF ile yapabiliyoruz. Yani 56-1.2 bu konuda bayağı iyi bir lenstir. Ama 1.0 olduğu andan itibaren özellikle faz algılama desteğiyle birlikte aynasız makinelerin hani 425 noktaya sahip AF noktalarımız bununla işi kolaylaştırıyor. Ama yani bir de F1'de siz fotoğraf çekerken netliğinizi kararlı bir şekilde yapamadığınızı varsayarsanız ne olur? Birden böyle dağları taşları netlersiniz ya da netlediğiniz yeri yanlış seçtiğinizde bu sefer fotoğrafınız çöp olabilir.
Aynen, aynen. Ya da bu videoda da işte kaçırdığın zaman inanılmaz bir kaçırma oranı olabilir yani.
Tabii tabii. Aynen.
Normalde çünkü alan derinliğinin çok olmadığı lensler böyle kaçırdı mı böyle birkaç saniye sonra geri gelir ama bunu da kaçırdı mı bir <laughs> beklersiniz böyle geri gelsin diye.
Çünkü zaten hani böyle elle falan gösteriyor ya. Bunda sığ alan derinliği falan <laughs> yaklaşık şöyle falan oluyor.
Aynen, aynen.
<laughs> Yani o,
Ama bunun AF performansı bayağı başarılı o konuda. Çok pek kaçırmıyor zaten yani.
evet, yani yüz göz takibi videosunda göreceksiniz. Ondan sonra gerçekten bizi çok şaşırttı.
Evet.
Yani gerçekten çok hızlı çalışıyor. Hatta 56-1.2'den bile hızlı diyebilirim AF'si yüz göz takipte.
Evet, daha hızlı.
Yani bunların hepsi bir araya geldiği zaman gerçekten Fujifilm'in işçiliğiyle birlikte aslında çok sorun olacağını düşündüğümüz şeyler, otofokus sistemi, malzeme kalitesi ve benzeri şeyler açısından bakarsak gayet iyi. VR desteğinden de bahsedelim. Zaten -10 dereceye kadar çalışma kabiliyetini sürdürebilecek bir lens ve suya toza dayanıklı.
Aynen. Suya toza da dayanıklı. Aynen.
Zaten aslında 56-1.2'ye yapılan eleştirilerden bir tanesi buydu. Hani birazcık VR olmadığı için dağa taşa götüremiyorum ben abi diyorlardı ama 51'i tercih ederseniz bununla alakalı bir soru işareti olmasına gerek yok kafanızda.
Evet.
Gayet rahat bir şekilde her türlü koşulda kullanabilirsiniz. Tamam, şimdi birazcık kullanım alanlarıyla alakalı konuşalım.
Kullanım alanları da şöyle, zaten başında bahsettiğimiz gibi genelde moda portre kısmında çok fazla kullanılıyor. Portrede arkası bulanık olsun denilen fotoğrafları çekmek için.
Arkayı flu yapacağım abi, nasıl yapayım?
Aynen. <laughs>
İşte bunu öyle bir yaparsınız ki muhtemelen arkada ne olduğunu bile anlamazsınız.
Aynen öyle. Çektikten bir sene sonra falan baktığınızda muhtemelen arkada ne olduğunu unutursunuz herhalde.
<laughs> Nerede çekilmiştik? Allah Allah, nerede çekilmiştik diye düşünürler değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Öyle bir şey olabilir. Onun dışında düğüncüler çok fazla kullanıyor. Gelin damat çekenler çok kullanır. Çünkü onlar bu işte gelin damatta genelde böyle bir masalsı bir his ortaya çıkarmak isterler. O bokeh için gayet ideal bir lens.
Zaten şeyden de bahsedelim, onu unuttuk. Diyafram yaprakları 9 kanat bildiğim kadarıyla ve yuvarlatılmış değil mi?
Evet, 9 adet, 9 adet yuvarlatılmış.
Yani o yüzden de bu arada bokeh kabiliyeti gerçekten çok güzel.
Evet ve çok yumuşak bir bokehi var. Gayet tatlı bir bokehi var.
Hani 56'da mesela birazcık keskindir ya. Bunda böyle kremalı müthiş güzel bir bokeh veriyor ve hani o masalsı etki dediğimizde bir de meşhur renkler var ya bu aralar böyle sarı tonaller falan filan kullanıyor.
Evet. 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 Aynen, aynen.
Güzel sonuçlar elde ediliyor bu noktada. Başka?
Onun dışında nerede kullanabiliriz? Videocular kullanabilir. İşte videoda bokeh yine çok kullanılan bir şeydir. Sinemada değil ama genel videoda çok kullanılan bir şeydir bokeh.
Yine işte gelin damat da yine o düğün videolarında çok fazla kullanılır.
Şeyde de aslında hani mesela kısa film, belgesel vesaire çekiyorsanız şimdi bu segmentteki bir lensi sine lensle karşılaştırırsanız maliyetleri yani inanılmaz yüksek.
Evet. Tabii tabii.
Hani diyaframı bir olduğu için genelde tabii aynen öyle bir şeyde rayiçte ama şimdi bu lensin daha böyle kolay erişebilir olduğunu söyleyebiliriz diğer lenslere göre.
Belki 10 katı 20 katı falandır yani. Evet.
Hani belgesel ve sinemada da çok rahat kullanabilirsiniz. Çünkü orada hani ışık kullanamıyor, gerilla tipi çekiyorlar.
Aynen, aynen.
Düşük ışık koşullarında mecbur diyaframı iyi bir lens almaya.
Evet.
O yüzden avantaj olacaktır.
Bir de genelde işte sinemacılar, belgeselciler falan bu tarz lenslerde otofokus olmasına alışkın değildir.
Aynen. <laughs>
Böyle diyafram lenslerde. O yüzden bu gayet yani onları cezbediyor.
Şey de var bu arada, ondan da bahsetmiş Fuji, biz de bahsedelim. Şu netleme halkasının şeyi, sertliği çok iyi. Yani ne çok hızlı gidiyor ne çok böyle yavaş sizi zorlaya zorlaya dönüyor.
Evet, evet.
Yaklaşık 120 derecede siz netliği sağlayabiliyorsunuz.
Ve ufaktan bir direnç uyguluyor ki o işte sizin ne kadar çevirdiğinizi algılamanızı sağlıyor.
Nerede kalmasını istiyorsanız. Hı hı. Aynen, yani böyle hani focus puller'lar daha iyi bilir bunu.
Aynen.
O böyle hissiyat falan gerçekten çok keyifli.
Evet.
Sizi yormadan ve aynı zamanda keskin bir şekilde netlemenizi yapabiliyor manuel fokusta.
Sokak fotoğrafında da tercih edilebilir. Onda da şöyle, birincisi işte karşınızdaki kişiye yaklaşmak istemeyenlerde kullanılabilir.
Hı hı.
Genelde tele kullanırlar. İşte 50 ve üstü kullanırlar.
Hı hı.
O tarz durumlarda olabilir ya da sokakta akşam fotoğraf çekmeyi sevenler, bokeh sevenler kullanabilir. Orada çok tatlı sonuçlar oluyor.
Böyle güneş yatmışken değil mi?
Aynen, o da oluyor. Ya da işte trafik lambalarını falan bokehli alayım, araba ışıklarını bokehli alayım derseniz o tarz durumlarda çok tatlı sonuçlar veriyor.
Keyifli, keyifli. Hmm. Ya ben bayağı bir sevdim aslında bu 50 mm 1.0.
Evet.
Tabii kim sevmez ki diyebilir şimdi izleyenler ama hani özellikle böyle Fuji'nin imza olarak düşündüğü lensler aynı şekilde keyif de veriyor. Ve böyle birazcık insanları heyecanlandırıyor. Bundan sonra ne gelir acaba diye kafanızda böyle daha büyük beklentiler yer edebiliyor. Evet arkadaşlar, bugün de Fujifilm'in en güzel lenslerinden olan 50 mm f1 lensi birazcık böyle inceledik. Aklınızda soru işaretleri varsa tabii ki yorumlarda bahsedebilirsiniz. Size hızlı bir şekilde dönüş olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.